Kötü bir işin en gizli şahidi vicdanımızdır. Aşk kalpten, dost sırttan vurur. Kalbin iyileşir ama sırtın hep kambur kalır. Kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü sen bedeninle değil, ruhunla insansın. İnsanın evliliği kaderindedir. Kimi seçtiğin değil, kime seçildiğindir. Sevdiklerinize zaman ayırın. Yoksa zaman sizi sevdiklerinizden ayırır. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Birini tanıyamadıysan kimin ve neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. Kibrit çöpü kadar bile ışık saçmayan insanların kendini olimpiyat meşalesi gibi görmelerine hayranım. Biliyor musun? Kaldırıma taş olmayacak insanı başına taç etmeyeceksin. Kimsenin hikayesine gülme. Yol uzun, daha seninki bitmedi ki. İnsanlardan bir şey bekleme. Güzel şeyler Allah'tan gelir. Kimse kimseyi kaybetmez. Giden başkasını bulur, kalan kendini. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren.